Merhaba arkadaşlar. Burası ise özellikle e-ticaret üzerinde çok güzel ürünler var. Bakın bu radyolu, telefon şarjlı ve saatli gece lambası. Müzik, klima müzik. Bakın telefonunuzu bağlayıp direktmen müzik çalabilirsiniz. Bunun fiyatı arkadaşlar, evet, 32 renminbi, yaklaşık olarak 4 dolar civarına geliyor. Bakın telefonunuzu böyle şarj edebilirsiniz. Bu odanızın havasını temizliyor. Güzel bir ürün arkadaşlar. Gece lambası aynı şey. Bu da aynı fiyat neredeyse, yaklaşık olarak 4 dolar civarında. Burada ise bakınız yeni bir ürün var. Bu ürün damacanaya kullanılıyor. Bakın bu normalde şu eski bir ürün bakın. Normalde bunu siz damacana katıp normal düğmeye basarak kullanabiliyorsunuz. Bu 1 dolar civarında fiyatı. Fakat şu arkadaşlar yeni çıkarılmış. Bakın burada hortumuzu atıp damacanın içerisine koyuyorsunuz. Bardağı buraya koyup istediğiniz miktarda suyu bardağa damlatabilirsiniz. Bakın 100 milim, 200 milim, 300 milim, 400 milim bu şekilde seçenekleri var. Düğmeye basıp bakın bu şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Yani bardağı da buraya koyduğumuz zaman çok pratik su doldurma ürünü olmuş oluyor. Ama bunun fiyatı 25 renminbi. Yaklaşık olarak 3,5 dolar civarında. Ama hafif bir ürün arkadaşlar. Yani bunu rahatlıkla online satabilirsiniz. Bakın başka bir ürünümüz daha var burada. Evet, mesela meyvenizi içine koyup bu şekilde bakınız blender olarak kullanabilirsiniz. Meyve suyu falan yapabilirsiniz. Ama önce kadar saç.
这个25。
Evet, 25 renminbi. Bu da arkadaşlar 3,5 dolar civarında. Yani bunları tabii çok aldığınızda fiyatlar daha da uyguna gelebilir. Bakın burada farklı farklı modelleri var. Bakın bu şekilde böyle çevirip de yapabilirsiniz. Burada bakınız bu şekilde. Sonra da bardakla alıp içebilirsiniz meyve suyunuzu. Bunların fiyatları genelde 25 renminbi civarında. Daha büyük boyları var gördüğünüz gibi. Bunların hepsinin özelliği bakın içerisinde kesme ürünü var bakın. Blender olarak geçiyor bunlar biliyorsunuz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Daha farklı ürünler olarak neler var bir bakalım. Mesela şu var. Bakın kahve içiyorsunuz değil mi ofiste? Kahvenizin soğumasını istemiyorsanız bu şekilde bunu bakıp hem ısıtabilirsiniz. Güzel bir ürün arkadaşlar. Bakın ısıtma sistemi de yapmışlar altına. Herhangi bir şekilde bozulma olmaz. Çıkı dostlar. Evet, bunun fiyatı yaklaşık olarak 1,5 dolar civarında bakın. Güzel, pratik bir ürün. Soğumaz aynı zamanda. Yine bakın farklı bir blender tarzı var yine bu şekilde. Evet. Çay falan demleyebilirsiniz.
Burası tamamen online ticaret üzerine kurulmuş bir dükkan. Burada bayağı bir ürün çıkabilir aslında. Bu ara moda olan bir tıraş bıçağı var arkadaşlar. Bakın bu çok moda burada. Direktmen özellikle yüz tüyleri, kulak tüyleri alabilirsiniz. Tamam, 这个多少钱? Evet, bu arkadaşlar 1 dolar civarında. Farklı farklı boyları var. Yine bakın, yine tıraş bıçağı olarak kullanabileceğiniz başka bir ürün. Burası tamamen tıraşla alakalı bir sistem olmuş. Başka da böyle. Hani siz bir bakın arkadaşlar. Böyle farklı bir ürün gördüğünüz zaman sorabilirsiniz. Biz de burada fiyatlarını alabiliriz. Mesela bu ürün var. Çok pratik. Bakın. Şarjlı arkadaşlar. Cigarette. Bakın bu şekilde karıştırabilirsiniz çayınızı, kahvenizi, çorbanızı. Yani güzel bir ürün. Buraya bakıyorsunuz. Çünkü burada arkadaşlar pil yeri var. Evet, orada farklı farklı ürünler var. Burada ne var başka? Bakın burada arkadaşlar cam silme elektrikli süpürgeler var. Cam silebilirsiniz bunu bu şekilde koyup camınızı arkadan sildirebilirsiniz. Özellikle gökdelenler için bayağı pratik bir, rezidanslar için pratik bir ürün olabilir. Mesela örneğine bakalım şurada. Bakınız. Burada arkadaşlar bu şekilde pencere arkasına bırakırsınız ve güzel şekilde arkadaşlar kendisi otomatik temizleyip kurutabiliyor. Tamam, 谢谢你啊。Okay, we can speak. Thank you very much.
来自哪里啊？
Turkey and Lebanon. Dubai, Turkey and Germany. We send goods. Okay.
这个是
我的公司 in Liverpool, huh? Facebook, Instagram, YouTube. Yes, I have. Okay, I can send you. I can share you. Okay. 我给你。Okay, 谢谢你啊。Very nice. Hadi gidelim. Bu da kilo vermek için kullanılan ürünler. Tamam, 这个多少钱？ Spy bu. Evet, yaklaşık olarak 50 dolar civarındaymış. Okey. Tamam, 谢谢你啊。